Ölmemek istiyorsan böyle çekeceksin, gel. Köşeleri böyle yapacaksın.
Hayda.
Tamam mı? Adamlar seni buraya atarken hit kaçırıyor ve
Ben ben zaten ölmüyorum.
Ben zaten ölmüyorum.
ölmüyorsun. Selamünaleyküm.
Kanka bir dakika. Size baba bir hikâye anlatacağım. Herkesi bir susturuyorum. Harbi baba hikâye bak.
Beni susturma.
Yemin ederim var ya bu hikâye gerçek kanka sus, sus, sus.
Susturma kanka.
Yok. Kanka biz sınıfın, eee, çı açıldı işte okul açıldı. Bir ya da ikinci haftası. Biz okula geç başladık iki hafta deprem bölgesi diye. İşte sizde birinci ayı oluyor. Kanka biz okuldayız işte ben müzik hocasıyla sürekli hasımım amına koyayım, tamam mı? Beni bırakmaya falan çalışıyordu.
He, hatırlıyorum. Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Kanka bu müzik hocasının yanında yirmi beş kuruşu bir yere attı, tamam mı? Ben de aldım bu yirmi beş kuruşu. Hani şey yapıyorlar ya, eee, kapağı alırlar fırlatırlar ya. Şeyle eli parmakla ittirip fırlatırlar.
Hı.
Onu yaptım kanka yirmi beş kuruşa. Kız bir anda bir çığlık at Kız kız bir anda yok kanka alakası yok.
Kanlı para. Kanlı para.
Kız bir anda bir çığlık atmaya başladı. "A! Sen nasıl yirmi beş kuruşu yere atarsın onu bulamayanlar var. Sen ne yaptın? Neden yaptın bunu? Aç geziyor millet sokakta." demeye başladı. Amına koyayım ben bir deli oldum. Aldım bu yirmi beş kuruşu, tamam mı? Kaf kızın kafasına fırlattım, tamam mı? Müzik hocası o an içeri girdi. Bu bir ağlamaya başladı. yirmi beş kuruş atmışım. Sanki dersin mermi sıktı. Bir ağlıyor, bir ağlıyor lan. Deli etti kendini. Müdürün yanına gitti işte bu bana vurdu. Kadına şiddet hayır falan diyor sok şeyde okul koridorunda bağırıyor. Lan deli etti kendini. Diyor işte sen ne yaptın? Neden böyle bir şey yaptın? Senin şey müdür diyor ha. Sen neden böyle bir şey yaptın? Babanı arayacağım, seni okuldan attıracağım. Kanka sonra bunu şey yaptılar. Beni aynı sınıfa koydular işte şey diyorlar. Buna dediler, eee, ne yaptı dediler. Eee, şey ne yaptı dedi. Efe ne yaptı dedi. Eee, bu da şey dedi. yirmi beş kuruşu kafama attı dedi. Müdür bir gülüyor. Müdür bir gülüyor. Amına koyayım. Kanka diyor ki yirmi beş kuruş için mi yaptım kızım bunu diyor. Al dedi bir lira dedi. Fırlattı bunu yü- şey fırlat dedi Efe'nin yüzüne. Ben dedim ki olur hocam dedim. Bu fırlattı kanka. Ben de ağlamaya başladım şeyde taş kalasına. Mı var susun amına koyayım cıvıtmayın. Taş kalasına ağlamaya başladım. Babam falan geldi kanka bizimkiler ya. Annemle babam okulun içinde kavga ediyor amına koyayım.
Ee?
Oğlumuzun oğlumuzun yüzünden s- sen böyle oldun falan diyor. Sonra bir anda o obez kızı gördüm dedim. Senin amacın neydi şimdi bunları yapmakta dedim. Şey dedi sus dedi seni zorbalarım yoksa dedi. Kanka ben amına koyayım kafaya bir ışık yaptı. Dedim ben bunu öldüreceğim. Kanka sınıfta gezdik işte benim de tanıştığım Ece diye bir kız vardı. Kız da kanka bununla hasım bu eniştesi kız eniştesi tamam mı?
Oo.
İşte bunun sevgilisine yürüyor.
Alo.
Bir dakika Eren, hikayeyi anlatıyorum.
Dur dur.
Kanka enişteci tamam mı bu kız? Enişteci kız da işte şey yapıyor. Bana laf atıyor. Bu kız da gittik müdüre şikayet ettik. İşte hocam böyle böyle bu yirmi beş kuruş fırlattı diye böyle oldu. Siz haksızlık yapıyorsunuz falan dedi kız. Kız da düzgün konuşuyor amına koyayım. Ben bile etkilendim yani. Kanka en sonunda bu kız şey yaptı işte arkadaş olmaya falan çalıştı benimle. Ben de şey yapıyorum işte bu kıza. Eee, ne oldu kanka dedim. Eee, yanımıza dolaşmaya başladın falan dedim. Kuyruk musun amına koyayım dedim. Bu buna da ağladı. Bu buna da ağladı. İşte diyor sen diyor kuş şey yapıyorsun diyor. Sen diyor bana nasıl kuyruk dersin diyor. Benim annem babam sen bana kuyruk de diye mi şey yaptı diyor. Kızın annesi orospuymuş. Babası çekip vurmuş bunu. Yatak.